Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı cumalar olsun. Evet, bugünkü analiz turumuza başlıyoruz. Anlatacağımız her şey tümüyle bize ait görüşlerdir. Asla al-sat tavsiyesi içermemektedir. Eğer kanalımızı beğeniyorsanız üye olmanızı, bildirimleri açmanızı ve beğeni bırakmanızı rica ediyoruz. Kanalımızı desteklemek isterseniz teşekkür bölümüne tıklamanız, daha üst düzeyde destek isterseniz katıl butonu içerisindeki iki seçenekten birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, analizimize başlıyoruz. Bu coin kanalımızda 5 senedir ilk defa yapılacak, anlaşılan yeni çıkan bir coin. Çünkü adını hiç duymadım. Malum 33.000 tane aktif coin var. Bir yapay zeka coin'i olduğunu biliyoruz. AIOZ Türkçe ifadeyle bu şekilde. Hemen Ichimoku bulut sisteminde değerlendirmeye giriyoruz. Evet, ardı ardına gelen Change of Character, Break of Structure'ların seri bir düşüşün geleceğinin habercisi olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bakın arkadaşlar, burada Change of Character vermiş. Burada Break of Structure, ardından bir Break of Structure daha, adeta düşüşün gelişini haber etmiş. Şu anda Tenkan-sen'in altında seyrediyoruz. 4824 seviyesinin altındaki hareketler düşen trendi gösterir ki zaten aşırı satış bölümüne ayın 10'unda girmiş arkadaşlar. Girmiş ve 11'inde çıkmak için mücadele etmiş ve çıkmış. 12'sinde tekrar bir temas, 13'ünde temas neticesinde tekrar çıkmış. Yani buradan tepki aldığını net bir şekilde görüyoruz. O zaman aşırı satış bölgesinin kanalın başlangıç fiyatlarını ve bitiş fiyatlarını verelim ki eğer düşerse siz neresi olduğunu bilin. 0.4144'ten başlar kanal aşırı satış bölümüne. Burası aynı zamanda da bir alım bölgesidir arkadaşlar. Birileri satarken birileri alır. Korkular satın alınır. Korkular geçilince de satılır. Bu iş böyledir. Her zaman beklentiler satın alınır. Beklenti karşılandı mı en kral beklenti olsun satılır. Bu işin bir anayasasıdır. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. 0.4144 ile discount dediğimiz en ucuz bölgenin dibi olan 0.3359'dur. Bu bölge arasında mutlaka tepki alır. Ancak Kijun-sen'den çok fazla uzaktayız. İlk düştüğü noktayı eğer hesaplayacak olursak 1 dolar 3294 sent olarak gördüğümüz rakam gerçekten neredeyse 2-3x düşmüş. Burada ciddi bir çöküş yaşadığı gerçeğini görüyoruz. Şimdi neler olabilir onu bir görelim. Kijun-sen'e baktığımızda 0.8442 gözüküyor. Yani ancak 1x yaptıktan sonra belini kısmen doğrultabilir. Şimdi önümüzdeki günlerde neler olabilir bir defa ona bakalım. Burada ayın 12'sindeki düşüş okey. Bugün için çıkış var. Uzunca bir süre uzun vadeli de yatay trend oluşumu var ama kısa vadeli de düşüşler var. Sadece 16 Şubat'ta bir çıkış olabilir ama hemen 17'sinde tekrar bir düşüş ve bu yatay trendler 24 Şubat'a kadar devam edecek ve 24 Şubat'ta bir çıkış olabilir. 24 Şubat'tan sonra tekrar bir çıkış bekliyorum arkadaşlar. 25 Şubat'a kadar. 25-26 Şubat'ta ki arada bir sıkıntılı zaman dilimi oluşabilir ama ayın 26'sında tekrar bir yükseliş ve ardından tekrar düşüş. Asıl düşüşlerin 3 Mart'tan sonra geleceğini söyleyelim. Bir kırmızı buluta gireceğiz ve düşüşler sertleşebilir. 5 Mart 6 Mart arasında kırmızı buluta girerek düşüş trendine net bir şekilde gireceğimizi ifade edelim. Evet ve tarih 16 Mart. 16 Mart'a kadar olan bütün ara detaylarını size anlattım arkadaşlar. Evet, şimdi hacme baktığımızda 91 bin adet. Gerçekten binli rakamları içeren coinlerde maalesef çok böyle ahım şahım çıkışlar beklemek çok zor. 129 bin adet ortalaması varmış. Şu anda 91 bin adet. 129 binlik ortalamayı muhtemelen gece 3'e kadar yakalar diye düşünüyorum. Şimdi momentuma baktığımızda momentumun kötü bir şekilde düştüğünü, yani diğer coinlerde de aynı arkadaşlar. Yani sadece buna has bir şey değil ama bu 88'e kadar düşmüş. Yani bu anormal. Bu momentumdan yukarıya hamleyi bu hacimden biraz zor yapar gibi görünüyor. Bir defa mevcut ortalama hacmin kesinlikle üzerine çıkmalıyız. 55'lik bir momentum seviyesi yukarıya çıkışı engeller. Bakın trend aşağı, momentum aşağı ve hacim orta yollu. Yani çıkabilmesi için ciddi bir performansa ihtiyacı olduğu net.
Sadece bugün %1.16'lık düşmüş. Zaten adet bazında çok fazla ilgi gören bir coin olmadığı belli. Çünkü binli rakamlar bunu gösteriyor. Şu anda ortalama hacmin üzerine çıkmış bir RSI görüyoruz ama o RSI dahi günlükte 34.75 gibi çok düşük bir seviye. Neredeyse taban seviyenin 4 puan üstünde hareket ediyoruz. 15 dakikalıkta 71 seviyelerine gelmiş. Çok üst düzeyde bir long basılmış gözüküyor. Ama şunu unutmayın ki derinliği fazla olmayan coinlerde çok küçük para miktarlarıyla bir coin'i zıplatabilirsiniz. Bence buradaki 71.23'te bunu gösteriyor. Bu şartlar altında eğer derinliği olan bir coin'de olsaydı çoktan satış pozisyonuna geçilmişti. Çünkü RSI seviyesi çok yüksek. Bir saatte baktığımızda 50-54 ama majör saatler olan 1 saat, 4 saat ve günlükte işler biraz farklı. 1 saatlikte sadece nötr seviyenin hemen üstünde hareket ediyoruz. Ama 4 saatlikte 50 seviyesinin altında, bir günlükte ise maalesef çok dip seviyedeyiz. Bunu söylemiş olalım. Evet, geçelim diğer grafiğimize. Diğer grafiğimizde görüldüğü gibi adeta bir şelale olmuş, yağmış aşağıya. %58 oranında satış, %42 alım var. 53 bin adet satılmış, 38 bin adet alınmış ama bakın spot satışın %65 oranında olduğunu, büyük oyuncunun hiç olmadığını ve al-sat kısmında sadece küçük oyuncuların aktif olduğunu söyleyelim. Long ve short pozisyonlarının her ikisinin aşağı yönlü hareket etmesi gelecekte bu coin'in çıkma ihtimalini biraz zora sokuyor. Evet, buraya geldiğimizde şu bölgeye kadar trendde bir düşüş görmemiş. Ancak buraya geldiğimizde yeşillerin üstünlüğü kaybolmuş, kırmızılara geçmiş. Dolayısıyla 1 Şubat itibariyle ciddi bir düşüş trendi içine girmiş. Burada market structure olarak bir kırılım meydana gelmiş ve dolayısıyla da gerçekten zor seviyelere kadar inmiş ki bu seviye burada 3880 görünüyor arkadaşlar. Bu burada bu grafiğe göre dip seviye. Gri bölgenin çok altına düşmüşüz. Gri bölge test bölgesidir. Buradan nereye gidip gitmeyeceğine karar verecektir. Evet, gelelim diğer grafiğimize. Diğer grafiğimiz bize çok fazla ümitkarvari şeyler söylemiyor. Çünkü görüldüğü gibi buradaki parametrelerin 9 tanesi negatif, bir tanesi pozitif. Bu da %90'a %10 pozisyonunda trendin aşağı geldiğini gösteriyor.
Kırılımlar sertleşebilir. Bu sertleşmede 3413 seviyelerini görürsek kimse şaşmasın. Çünkü top ve deep versiyonları şu anda aktif vaziyette. Bakın top burası, deep burası. İngilizce'de ve Türkçe'de de deep aynı şekilde okunur. Ancak İngilizce'de biraz uzatılır çünkü çift E var. Bilginiz olsun. Niye deep diyorsunuz derseniz nedeni budur arkadaşlar. Şimdi burayı biraz açtığımızda karşımıza ne çıkacak onu söyleyelim. Bakın buradaki bir pivot kırılımı düşüşün sertleşeceğinin bize açık emarelerini gösteriyor. 4428'in altına düşüp burayı kırar ise 4337'ye kadar kırar ki burada pilot low bölgesine girer ve dolayısıyla da sıkıştırır. High bölgesine girebilmesi için, yani yüksek pivot bölgesine girebilmesi için 4593'ü kesinlikle görmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Stokastik RSI'nin aşırı satış bölümünde olduğunu da bu arada ilave etmiş olalım. Çünkü stokastik RSI ve EMA tümüyle aşırı satış bölgesinde ve satış yediğini gösteriyor. Şimdi burada Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda içsel bir trend yapmış. Kısa düşüş ve çıkışları, dalga hareketlerini gösteren içsel trendlerdir. Dışsal trendler en tepeden en düşüğe, en düşükten en tepeye çizilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Elliott Wave dalga teorisini kullanmanızı ve bunu öğrenmenizi kesinlikle istiyorum. Çünkü sadece buna ve bu trend ölçere bakarak bir takım işlemleri yapma şansına sahipsiniz. Bunları öğrenin arkadaşlar. Bunlar sizin menfaatinize. Biz bugün varız, yarın yoğuz. Bizim gibi dürüst analiz yapan insan sayısı yok. Bunu ben kendimi övmek için söylemiyorum. Kendini övenleri sevmem. Kibirli insanları hiç sevmem. Ben eski bir iş adamıyım. Zenginliği de gördüm. Fakirliği de gördüm. İnsan sarrafı sayılırım. Kibirden, gururdan ve insanlara tepeden bakmaktan kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum.
Mütevazi insanlar her zaman için başarıyı yakalarlar. Bakın içsel döngüye göre burada bir sonlandırma gelmiş tepede ve düşüş gelecek demiş. Yine bir içsel döngü buraya gelir ve buradan yukarı çıkar demiş. Şimdi bizim buradan yukarıya çıkabilmemiz için gördüğünüz bu trend çizgisini aşmamız gerekiyor ki bu da 4804'lere falan tekabül ediyor. Ancak bu hareketlerle bu iş biraz zor arkadaşlar. Yani burada gördüğümüz tabloya göre bakın trende net biçimde o kadar çok aşağı yönlü bir hareket yapıyor ki burada bakın artık trendin sonlanacağı yerde ikinci bir düşüş trendi başlıyor. Tabii bu bir tahmindir. Yani biz buna İngilizce forecast diyoruz, tahmindir. Bitcoin'in hareketleri altları adeta çökertti. Ama 33 bin tane coin olması da hiç mantıkla bağdaşır bir tarafı yok. Bakın trend ölçer burada ayrı ayrı trend ölçerler kullanıyorum. Hataya kesinlikle mahal yok. Eksi 77 veriyor. Buradaki tablo, buradaki tabloyla kombin çalışır ve bize verdiği bilgi diyor ki arkadaşlar ben çıkmakta biraz zorlanırım. Bakın bu harmonik formasyon bize şöyle bir bilgi veriyor. Navarro 200 formasyonuna girdim ve 6 Mart'a kadar devam etme olasılığım var. Ben burada yukarıya doğru çıkma ihtimalinin olabileceğini söylüyorum diyor. Sadece bu söylüyor. Ama nereden giriş yaparsanız diyor onu söyleyelim. 0.48441'den. Yani sonunu eklemezsek 0.4844. Bu seviyeden girerseniz diyor sizin hedefiniz 0.9708 olacak diyor. Eğer bu seviye çok yüksek ise ki bence yüksek, buradaki seviye ile buradaki seviyeyi toplayın, ikiye bölün. Burada bir çizgi çizerek ilk hedefinizi kendiniz belirleyin arkadaşlar. Umarım ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bu formasyonun ne olduğuna da bakın. Bu bullish yani bir boğa hareketinin işaretidir. Ama sadece bunu harmonik formasyon veriyor. Hiçbir formasyon %100 çalışacak diye bir kural yok. Vadeli girenler için de stop noktasını biraz çok aşağıya çekmiş. Bunu da yukarıya çekebilirsiniz. Bence çekilecek nokta 0.3141'dir arkadaşlar. Burada stop seviyesi çok fazla uzak. Buralarda içeride kalırsanız çıkmak zor. D bölgesi oluşmuş. D bölgesi oluştuktan sonra buradan bir yukarı çıkış gelir ki ilk çıkış bu.
Ki içsel ve dışsal olmak üzere iki tür çizimler vardır. Bakın burada net gözüküyor. Dışsalları sarı, içselleri çizgi çizgi beyaza yakın çekiyor. Ve dolayısıyla da ara trendleri de bize göstermiş oluyor. Bakın tepe noktasıyla dip noktası burası. Ama aradaki düşüşler var. Bunları da ara düşüşler olarak, yani içsel trend olarak görüyor. Evet, geçelim diğer grafiğimize. Burada üçlü Bollinger bandına baktığımızda üçlü Bollinger bandının birinci, yani iki değer sapmalı Bollinger bandında düşen kanal içinde yer aldığımızı görüyoruz. Bu kanaldan çıkmamız için 5773'ü bize öneriyor. Buradaki diğerlerini şu anda söylememiz için herhangi bir sebep yok. Ancak 2538'e gelirse buradan mutlaka tepki alır. Bunu da söylemiş olalım. Evet, haftalık olarak üstsel hareketli ortalamaya baktığımızda 21 günlük EMA'nın çok altındayız. Bu da düşüşün devam edeceğinin en belirgin örneği. 7113'ü geçmediği müddetçe burada haftalık bazda bir çıkıştan bahsetmemiz mümkün değil arkadaşlar. Evet, hemen geçelim totale. Total bize ne anlatıyor? 26 milyar para girdim diyor. Bu oyun oynamaya devam ediyorlar. Hiçbir hükmü olmayan bir rakam. Ama altlar için aynı şeyi söyleyemem. Altlara biraz daha fazla para girmiş. Tabii ki altlar sabırsız. Çünkü Bitcoin bir türlü yol vermiyor. Total 3'e baktığımızda 19 milyar. Burada da giriş var. Altlar en küçük bir yatay trendde yukarıya fırlayacak. Bitcoin burada gittikçe düşüş kaydediyor. Tabii ki bu düşüş başlangıçta birçok kişi tarafından makul görülse de benim tarafımdan makul değil. Bitcoin'in şu andaki düşüşü gelecekte altcoin'lerin çıkışını engelleyecek en büyük faktörlerden bir tanesidir. Neden derseniz, çünkü 62 seviyelerini görmeyen bir Bitcoin altlara yol vermez arkadaşlar. Kim ne derse desin. Burada 12'yi görmemiz lazım. Burada 12'ye çok uzağız. Altların dominant seviyesi yani 3,5 puan alttayız. Bu iyi değil. Ethereum dominansının düşmesi demek altlarında güç kaybetmesi demek. Birçok kişi Ethereum'un birileri tarafından çıkışının engellendiği konusunda bilmişlikler yapıyor. Hiçbir şey bilmeden bu tarz konuşmalar sadece aptallara yakışır. Dün öyle aptalın bir tanesine cevabı verdim. Halen cevap bekliyorum kendisinden. Tazminat lafını duyunca geri adım attı. Ancak ben geri adım atmayacağım. Onun haberi olsun. Bulunmayacağını falan zannediyorsa aldanıyor. Avukatıma bilgileri ulaştırdım. YouTube bana IP adresini vermedi. Dolayısıyla da avukat kanalından ve bilişim polisinden bu arkadaşın adresini tespit edip hakkında tazminat davası açacağım. Hem de yüklü bir tazminat davası. O ezik kelimesini ona yedireceğim. Çiğ çiğ. Bakalım burada klavye kahramanlığı yapmak nasıl oluyormuş? Aklına birilerinin tetikçisi olduğu çok açık. Seni kim gönderdiyse o sahibine söyle, benden selam söyle. Biraz grafik öğrensin, insanları sahtekar yollara itmesin. Biz bu numaraları yiyecek adamlar değiliz. Ben 67 yaşındayım. Senin gibileri, senin ağababalarını tanıdım ben. Biz milyon dolarların içerisinde insanlarla savaş verdik. Senin gibi 3 kuruş hesap yapan zavallılarla değil. Bunu da buradan söylemiş olayım. Market cap'teki dolar dominansına baktığımızda 4.48 çok yüksek arkadaşlar. Kesinlikle 4'ün altında olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, şimdi analizimizin sonuna geldik ve 19 dakika oldu. A, I, Oz telaffuzu da çok zor. Bu yapay zeka coin'i şu anda çok parlak görünmüyor arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Beğenilerinizi, görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Hatalı olduğumuz yer varsa veya anlamadığınız yer varsa mutlaka sorun, cevabı gelecektir. Hoşça kalın.